Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken, eğlendirmeye, eğlendirirken de en güzel lezzet duraklarını siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Türkiye yolculuğumuza Gaziantep Şehit Kamil'den devam ediyoruz. Çok güzel bir lezzet durağına giriş yaptık. Buradaki güzel karelerimizi ekranlara taşımış olacağız ama yanımızda çok değerli konuklarımız, işletmemizin sahipleri var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bu bölgede vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Mehmet Bey, aslında sizinle burada yapılan işlemlerle alakalı, daha doğrusu vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlayacağız ama Mehmet Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Şahin, sektöre iki bin yirmi üç yılında girdim. Şu an faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Harika, aslında iki bin yirmi üç yılında kuruluş hikayemiz başladı. Şu anda aktif bir şekilde hizmet veriyoruz dedik ama ben biraz sizlerden buranın kuruluş hikayesini de dinlemek istiyorum. Nasıl kurulduk peki?
Şimdi iki bin yirmi üç yılında biliyorsunuz deprem olmuştu. Bize depremden sonra maydanoz döner olarak buraya bayağı yardım ettiler. Bu da bizi bayağı etkiledi. Şu şekilde etkiledi. Bu depremde birçok iş yeri kapanmıştı. Biz de ülkemize faydamız olsun diye, hizmet olsun diye ne yapalım ne diye düşündüğümüzde Gaziantep'te iki tane bayi açtık. Maraş'ta iki tane bayi, bayi açtık. Adıyaman'da da aynı şekilde yine deprem bölgesinden biz bir yere bayilik açtık. Bu neden işte hem burada, e, yaraları sarmak, insanlara iş imkanı vermek, bu şekilde de faydamız olsun diye düşündük.
Menü çeşitliliklerimiz nelerdir? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki. Öncelikle bizim burada et dönerimiz var. Daha sonra tavuk döner, dönerimiz var. Et dönerinde İskenderimiz var, beytimiz var. Daha sonra t-, takomuz var. Özellikle takoyu ben herkese ben tavsiye ederim.
Harika, aslında ürün çeşitliliğimiz oldukça fazla ve bu noktada kendi spesiyallerimiz de var. Peki bu güzel lezzetleri bizler sadece burada mı tadımlayabiliyoruz yoksa paket servislerimiz var mıdır?
Paket servislerimiz mevcuttur. Yakın bölgeye biz hizmet vermekteyiz.
Harika. Şimdi aslında alanımız da oldukça büyük bir alan. Ben biraz kapasiteye de değinmek istiyorum bu noktada. Peki burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Burada şu an yirmi beş tane bizim masamız var. Her bir masada dört kişi olacak şekilde. Yani yüz kişi burada ağırlayabiliyoruz.
Harika. Aslında oldukça büyük bir alanda hizmet veriyoruz demiş olalım. Mehmet Bey, peki sizler burada ürünün kalitesini nasıl sağlıyorsunuz?
Bizler burada ürün kalitesini A sınıf olarak kullanıyoruz. En, en, ürün, en iyi ürünleri kullanıyoruz. Bizim en ürünü kullanırken de bizim burada denetleme ekiplerimiz var. Bunlar haftanın belli başlı günlerinde zaman bize herhangi bir zaman belirtmeksizin bizim buraya gelip bizim buraya denetliyorlar ve bu şekilde biz her zaman en iyi şekilde durmak zorunda kalıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada kaliteden ödün vermeden çalışıyoruz demiş olalım. Şimdi bence evet, kalite, ürünün lezzeti önemli ama en önemli konulardan birisi ise hijyen diye düşünüyorum. Çünkü insanların sağlıklarına da temas ediyoruz bu noktada. Peki hijyeni nasıl sağlıyoruz işletmemizde?
yirmi dört saat boyunca devamlı temizlik. Çünkü temizlik her şeyden önce temizlik gerekir. Bir ürünün tadı iyi olmayabilir. Bir ürün, ürünün tadı farklı olabilir ama temiz olmazsa orada insan yani gelmez yani. Temizlik her şeyden önce gelir. Bizim ustalarımız bonesiz, eldivensiz bir şekilde çalışmıyorlar. Ürünlere el, eldivensiz dokunmuyorlar. Hijyenik bir şekilde hizmet veriyoruz.
Değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya, internet ve telefon üzerinden bize ulaşabilirler.
Harika. Peki Mehmet Bey, buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Gaziantep'e gelince muhakkak onları ben burada görmek istiyorum. Onları misafir etmek istiyorum. Gaziantep'in en güzel İskender'i bizim buradadır ve onları burada İskender'e, İskender yemeğe davet ediyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere de çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim bizler şimdi sohbetimize yanımızda Ozan Bey var. Ozan Bey ile devam edeceğiz. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada neler yapıyorlar kendilerinden de dinlemiş olalım. Ozan Bey, öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ozan Bey, şimdi sizlerle de sohbetimize başlayacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Gaziantep'liyim. Ee, Ozan Dağdelen. Mehmet Bey'e bu çıktığı yolda e, destek verelim istedik biz de. Buranın tüm işletmesi zaten kendisinde. Biz de elimizden geldiği kadar kendisine destek veriyoruz.
Harika. Aslında bu noktada iki kişi destekli bir şekilde çalışıyor anladığım kadarıyla. Bizler buradaki işleyişi aslında Mehmet Bey'den dinledik. Kuruluş hikayemizi de dinledik. Peki hedefler ne yönde olacak Ozan Bey?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Antep e, tam bir yemek kenti, gastronomi kenti.
Ee, burada daha çok kebap üzerine kurulu bir düzen var. Biz de bir farklılık getirelim dedik Mehmet Bey öncülüğünde. Ee, bu farklı döner üzerinde en iyi olma yolunda çıktık. Onu başarabileceğimize inanıyoruz. Antep'i bundan sonra döner olarak da tanıtmak istiyoruz.
Harika. Aslında en büyük farklardan birisi bu noktada ben de bu soruya değinmek istiyordum. Döner olarak lezzet farkımız var. Peki sostan kaynaklı mıdır bu?
Ee, kesinlikle zaten özel bizi özel yapan soslarımız o soslardan dolayı hem lezzet hem de kalite.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, sizler de güzel lezzetler tatmak istiyorsanız geleceğiniz ilk lezzet durağı burası olmalı diyoruz. Şimdilik bizlerden bu kadar, sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.